Dokuyamazsın, yapamazsın.
Şimdi
El dokuması derken aynı şey halı dokudukları gibi tezgahta.
aynen tezgah,
Aynen
He.
tezgah işte tezgah.
küçük tezgahlarda,
Aynen tezgah.
Hmm.
Bu şunlara bak.
hatta bunu dokuyan şeyin tarakları bunlar.
Şu dört şeyler bak. Evet. Bak.
Bu şu taraklardan geçiyor.
Hmm.
Dokuma taraklar işte. Şu en bu işte, gördünüz mü?
Aynen.
Evet, şunlar dokuma şeyleri bunlar, aletlerimiz.
Gözünü seveyim.
Hatta size
Şuna baksana ya.
bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar, bizim kutlu kumaşlarımız.
Evet.
Parlak.
Bunlar şu gördüğünüz ilk fabrikasyon kutlulardır. Daha önce elde dokunan kutlular ve bir daha bir şey söyleyeyim.
Hocam mührü de var bunun.
Bakın. Bakın mühürlü.
Şu mühürlü.
Mühürlü.
Bir saniye mühürü bakıyorum.
Bu mühür kumaşlarda, evet, evet.
Ya hakiki olduğunu da gösterir. Tabii belge.
Burada Gaziantep Sümerbank yazıyor.
Hadi Süperbank'ın.
Evet, evet Sümerbank. Çünkü Sümerbank'ı Atatürk'ümüz kurdu. Bu milletin üstünde bez yoktu.
Aynen.
Evet, Gaziantep.
Evet. Askerimizin, Osmanlı'nın askerinin elbisesi yerli değildi. Elbise yerli olmaz mı? Bir askerin elbisesi yerli olmaz, yerli değildi. Arkadaşlar, öyle bol kesilen Osmanlıcıyız falan, bunlar boş şeyler.